Değerli arkadaşlar merhabalar. Arık Akademi Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir dersle sizlerle birlikte oluyoruz. Bu dersimizde beşinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi. Konumuz ise mimarimizde dinin etkisi, yani mimarimizde dinin izleri konusu üzerinde duracağız değerli arkadaşlar. Evet, şimdi mimari nedir? Önce bunu tanımlayarak konumuza başlayalım. Mimari, binaları ve diğer fiziki yapıları tasarlama ve kurma sanatı ve bilimidir diyebiliriz. Din, milletleri birçok yönden etkilediği gibi mimari anlayışlarını da etkilemiştir. Yani günlük yaşantısını etkiler, alışkanlıklarını etkiler, örf ve adetlerini etkiler, mimari yapısını da etkiler. Bizim dinimizde, İslamiyet'te, Müslümanlıkta mimari yapımızı ne yapmıştır arkadaşlar? Etkilemiştir. İslam dini birlikte yaşamaya ve şehir kültürüne büyük önem vermiştir. Müslümanlar bu anlayışla toplumun ihtiyaçlarını karşılayan kurumları bir arada yapmışlardır. Mesela bir şehrin merkezine bir yere işte cami yapmışlardır. Çevresine de medrese, yani üniversite düzeyinde okul, şifahane yani hastane, misafirhane, konaklama yeri, aşevi, çeşme gibi mimari eserler inşa etmişlerdir. Toplumun ihtiyaçlarını karşılayan eserleri bir şehir merkezinde bir arada toplamışlardır diyebiliriz. Evet, toplumun ihtiyaçlarını karşılayan yapıların bir arada bulunduğu külliyeler buna en güzel örnektir. Külliye arkadaşlar tanımını yapacak olursak, külliye cami ile birlikte hamam, medrese, mektep, imaret yani aşevi demek imaret, türbe, kütüphane, aşevi, e, tekrar aşevi demişiz, darüşşifa, kervansaray, çarşı binalarından oluşan yapılar topluluğudur. Yani böyle farklı yapıların bir arada bulunduğu e, yapıların genel adına biz ne ad veriyoruz arkadaşlar? Külliye adı veriyoruz. Buna en güzel örnek Orhan Gazi Külliyesi ve İstanbul'da Fatih Külliyesi diyebiliriz arkadaşlar. Sonra medreseler eğitim eğitim alanında yapılan önemli mimari eserlerdir. E, medrese, cami, türbeler, e, çeşmeler, üçüncü Ahmet Çeşmesi Lale Devri'nde yapılmıştır örneğin. Şadırvan, işte camilerin e, bahçesinde abdest almak için yapılmış eserlerdir şadırvan. Veya imarethaneler, aşevleri, yoksulların işte e, yolcuların yeme ihtiyaçlarının karşılanması için yapılmış mimari eserler diyebiliriz imarethaneler için. Camiler Müslümanların ibadet yapma ve bir araya gelme yeridir. Camilerde namaz kılınır, Kur'an-ı Kerim okunur, dua edilir, vaaz ve hutbe dinlenir diyebiliriz arkadaşlar. Bu amaçlar için ne yapılır? Camiler kullanılır. Şimdi mimari yapılarımızın en önemlilerinden biri camilerimizdir. Şimdi camilerin bölümleri üzerinde duracağız arkadaşlar. Camilerin iç bölümleri ve dış bölümleri.
Camilerin iç bölümleri arasında arkadaşlar mihrap yer alır, minber yer alır, vaaz kürsüsü yer alır. Dış bölümleri arasında ise kubbe, minare, şerefe ve şadırvan yer alır arkadaşlar. Yani üç tane iç bölümü vardır, dört tane de dış bölümü vardır diyebiliriz. İki gruba ayırarak bunu inceleyebiliriz. Şimdi caminin iç bölümlerinden başlayalım değerli arkadaşlar. Minber nedir? Minber, cuma ve bayram namazlarında hutbe okumak için çık çıkılan merdivenli yüksekçe yerdir. Cami içerisinde olur. İmam işte buradan merdivenden çıkar yukarı, ne yapar? Hutbe okur. Buraya biz ne ad veriyoruz bu yapıya, caminin içerisindeki bu bölüme minber adı veriyoruz değerli arkadaşlar. Geldik mihrap. Mihrap nedir? Kabe yönünü gösteren ve imamın cemaatle namaz kıldırırken durduğu yerdir. Yani camide imam cemaate namaz kıldırıyor. En önde bir yerde duruyor. O durduğu bölgenin, bölümün ismi arkadaşlar neymiş? Mihrapmış diyoruz. Geldik vaaz kürsüsü. Camide vaaz verip cemaati dini konularda aydınlatan kişinin oturduğu yüksekçe yerdir. Camide bu şekilde görselde gördüğümüz gibi bir bölüm vardır. İşte e, imam buraya çıkar. Bazı işte kandildir, bayramlardır değil mi? Önemli günlerde buradan ne yapar? Cuma günleri işte cemaati aydınlatır. Bir konuda bilgi verir. Bu bölüme vaaz kürsüsü deniliyor arkadaşlar. Gelelim caminin dış bölümleri. Kubbe, yarım küre biçiminde olan ve caminin üzerini örten yapıdır arkadaşlar. Yani şu yeşil kısım gördüğünüz gibi e, yarım küre biçiminde gördüğünüz gibi biz buna ne ad veriyoruz? E, kubbe adı veriyoruz. Caminin üzerine örten bir yapı. Geldik minare. Zaten minare hepimiz biliyoruz. Müezzinin ezan okuduğu, sala verdiği, şerefesi olan yüksek ve ince yapıdır. Yani şu bölümlerde arkadaşlar bunlarda şeref oluyor. Şerefesi olan e, işte imamın ezan okuduğu bu yapılara biz ne diyoruz? Minare adı veriyoruz. Geldik şadırvan. Şadırvan cami avlularında bulunan üzeri kubbeli veya açık olan abdest alma yeridir arkadaşlar. Bunun ismi şadırvandır gördüğünüz gibi caminin avlusunda bulunur. E, abdest alınır diyebiliriz bu mimari yapı için. Şerefe, camilerde minare, minarenin etrafını çepeçevre dolaşan, müezzinin çıkarak ezan okuduğu kenarları korkuluklu bölümdür. Yani şurası arkadaşlar, işte burası e, şerefe adı veriliyor. Bu minarenin bir bölümünde böyle çepeçevre minareyi sarıyor. Geldik şimdi pekiştirme testlerimize değerli arkadaşlar. Ee, bir. Buna göre dini mimarinin süslenmesinde gibi verilen sanatlardan hangilerinin kullanıldığı söylenebilir. Müslümanlar dini mimari yerleri süslemeye de önem vermişlerdir. Şimdi camilere gittiyseniz arkadaşlar caminin içinde birçok böyle göze hoş gelen yazılar, şekiller görürüz. İşte bunlardan biri çinidir arkadaşlar. Çinicilik. Hat, o yazı, tekzip, yine süsleme. Yani e, dini mimari süslenmesinde bu üç sanat dalı da kullanılır arkadaşlar. Yani bunun cevabı D şıkkı oluyor. Geldik ikinci bölüm. Yukarıda caminin bölümlerinden sırayla hangileri gösterilmiştir? Şimdi arkadaşlar bu e, şu birinci bölüm, bu gösterilen yapı işte e, caminin avlusunda bulunan cemaatin abdest aldığı yerdi. Bunun ismi neydi arkadaşlar? Şadırvan'dı değil mi? O zaman şu B ve C'deki gider. İkincisi de cami işte yarım kubbe biçimindeydi. Yarım küre biçiminde gördüğünüz gibi biz buna ne diyorduk? Kubbe diyorduk. O zaman cevabımız ne olacak? D şıkkı olacak diyoruz. Birincisi şadırvan, ikincisi kubbe. Geldik üç. Yukarıdaki açıklama caminin bölümlerinden hangisiyle ilgilidir? Camilerde minarenin etrafını çepeçevre dolaşan, müezzinin çıkarak ezan okuduğu, kenarları korkuluklu bölümdür. E, minareyi böyle çevreleyen o ezan okunan yer arkadaşlar neydi onun ismi? Şerefeydi değil mi? O bölümün ismine biz arkadaşlar şerefe adı veriyorduk. Geldik dört. Aşağıdakilerden hangisi caminin iç bölümleri arasında yer almaz? Şimdi mihrap e, cemaate imamın işte namaz kıldırdığı yerde mihrap yer alır. Minber cuma ve bayram namazlarında işte e, hutbe okuduğu yerde imamın çıkıp merdivenli bir yerde minber de yer alır. Vaaz kürsüsü yer alır caminin iç bölümleri arasında ama şerefe caminin iç bölümünde değil arkadaşlar, dış bölümünde yer alır. O minareyi böyle çevreleyen e, imamın ezan okuduğu bölümdü. Dördüncü sorunun doğru cevabı böylelikle D şıkkı olacak. Geldik beş. Yukarıdaki açıklama aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? Merkezinde cami olan ve toplumun ihtiyaçlarına pek çok açıdan cevap veren yapıların bir arada bulunduğu eserlerdir. Evet, şimdi bir merkezde cami var arkadaşlar ve iç, e, onun çevresinde de işte hamamdır, kütüphanedir, mescittir, e, aşevidir veya medresedir gibi yapılar var. Biz bunların hepsinin bir arada olduğu yapıya ne ad veriyorduk? Külliye adı veriyorduk arkadaşlar. Beşinci sorunun doğru cevabı D şıkkı olacak. Geldik altı. Buna göre aşağıdaki alanlardan hangilerinin gelişmesine önem verildiği söylenebilir? Müslümanlar birçok şehir merkezine medrese ve darüşşifalar inşa etmişlerdir. Şimdi medrese neyle alakalıydı arkadaşlar? Medrese bildiğiniz üzere eğitimle alakalı. Değil mi?
Demek ki eğitimle alakalıysa bu eğitime önem verdiklerini gösterir. Darüşşifalar da şifadan aklınızda kalsın. Hastanelerdi. O zaman hastanede neyle ilgili? Sağlık. O zaman ne diyoruz? Eğitim ve sağlığa önem verdiğini gösterir. Altıncı sorunun doğru cevabı A şıkkı. Geldik yedi. Aşağıdakilerden hangisi caminin dış bölümleri arasında yer almaz? Evet, şimdi minare caminin dış bölümleri arasında yer alır arkadaşlar. Mihrap caminin iç bölümüdür. Ee, imamın cami içerisinde cemaate namaz kıldırdığı, en önde bulunduğu yer. Kubbe caminin dış bölümüdür. Şerefe yine caminin dış bölümüdür. Ama mihrap caminin iç bölümüdür. Bundan dolayı da yedinci sorunun doğru cevabı B şıkkı oluyor. Geldik sekiz. Yukarıdaki açıklama caminin bölümlerinden hangisiyle ilgilidir? Kabe yönünü gösteren ve imamın cemaatle namaz kıldırırken durduğu yerdir. Az önce söylemiştik arkadaşlar. Kabe yönünü gösteren, imamın cemaatle namaz kıldırırken en önde durduğu bölümün ismi neydi arkadaşlar? Mihraptı. Bunun için de sekizinci sorunun doğru cevabı A şıkkı olacak. Geldik dokuz. Yukarıdaki görselde caminin bölümlerinden hangisinin olduğu söylenemez. Şimdi şu minare arkadaşlar. Minare var. Minareyi çevreleyen şu bölümün ismi neydi? Bunlar, bu arkadaşlar şerefeydi. Bu da var. Şu yarım çember gibi gördüğünüz gibi değil mi? Yarım e, daire şeklinde caminin üzerine örten kısım kubbeydi. Bu da var. Ama şadırvan bu görselde yok arkadaşlar. dokuzuncu sorunun doğru cevabı D şıkkı olacak. Geldik onuncu soru. Yukarıdaki açıklama caminin bölümlerinden hangisiyle ilgilidir? Müezzinin ezan okuduğu, sala verdiği, şerefesi olan yüksek ve ince yapıdır. Şimdi müezzin ezan okuduğu, bu şerefe, sala verdiği, şerefesi olan, zaten şerefeden bahsediyoruz. Yüksek ve ince yapı. İnce yapı. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Minare diyoruz arkadaşlar. onuncu sorunun doğru cevabı A şıkkı olacak. Geldik on bir. Caminin iç bölümüyle ilgili bir soru. Yukarıda caminin bölümlerinden hangisi gösterilmiştir? Numaralandıran yerlerde. Burası arkadaşlar imamın şu birle gösterilen yer. E, Cuma ve bayram namazlarında bu merdivenli yerden çıkıp şurada e, cemaate hutbe verdiği yer. Biz buna ne ad veriyoruz? Minber adı veriyoruz. Yani bu minber olacak. iki. E, kıble yönünü, Kabe yönünü gösteren ve imamın cemaatle namaz kılırken en önde durduğu bölüm, yani şurası. Bunun ismi de neydi arkadaşlar? Mihraptı. Şu kısımda ima, imam kandildir ve önemli günlerde, bayramlarda falan bazen ne yapar? Namazdan önce, hutbe okunmadan burada cemaaten işte vaaz verir. Ona da vaaz kürsüsü denir arkadaşlar. on birinci sorunun doğru cevabı C şıkkı oluyor. Geldik on iki. Yukarıdaki açıklama caminin bölümlerinden hangisiyle ilgilidir?
Cami avlularında bulunan üzeri kubbeli veya açık olan abdest alma yeridir. E, caminin avlusunda bulunan e, arkadaşlar üzeri kapalı veya açık olabiliyor. Abdest alınan yerin ismi şadırvandı arkadaşlar. on ikinin cevabı A şıkkı olacak. Geldik on üç. Minberin açıklaması aşağıdakilerden hangisidir? Evet, minberin açıklaması. Yarım küre biçiminde olan ve caminin üzerini örten yapıdır. Bu kubbenin açıklaması arkadaşlar. Müezzinin ezan okuduğu, sala verdiği, şerefesi olan yüksek ve ince yapıdır. Bu minarenin açıklaması. Cuma ve bayram namazlarında hutbe okumak için çıkarılan merdivenli yüksekçe yerdir. Evet, minberin açıklaması bu arkadaşlar. Minber, cuma ve bayram namazlarında hutbe okumak için çıkılan merdivenli yüksekçe yere verilen isimdi. Kabe yönünü gösteren ve imamın cemaatle namaz kıldırırken durduğu yerdir. Bu da mihraptı arkadaşlar. on üçüncü sorunun doğru cevabı ne oluyor? C şıkkı oluyor. Evet, geldik on dört. Yukarıdaki açıklama caminin bölümlerinden hangisiyle ilgilidir? Camide vaaz verip cemaati dini konularda aydınlatan kişinin oturduğu yüksekçe yerdir. Biz buna ne diyoruz? Vaaz kürsüsü diyoruz arkadaşlar. on dördüncü sorunun doğru cevabı C şıkkı olacak. Geldik on beşinci ve son soru. Buna göre caminin kullanım amaçları arasında gibi verilenlerden hangileri yer alır? Camiler Müslümanların ibadet yapma ve bir araya gelme yeridir. Mesela camiyi namaz kılmak için kullanırız. Kur'an-ı Kerim okumak için kullanırız. Vaaz ve hutbe dinlemek için de kullanırız. Yani bunu bu verilen üç amaç için de biz ne yapıyoruz? Camiyi kullanıyoruz arkadaşlar. on beşinci sorunun doğru cevabı D şıkkı oluyor. Evet değerli arkadaşlar, bu dersimizde beşinci sınıf din kültürü ve ahlak bilgisi, mimarimizde dinin izleri konusunu işlemiş olduk. Başka bir derste görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.